Destekler çeşitleniyor, dört koldan devam ediyor diyoruz. Hem bireysel olarak yardım edenler var, hem kurumsal olarak bir taraftan devlet desteklerinden de bahsediyoruz. İvedik Organize Sanayi Bölgesi bu süreçte neler yaptı? Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Gültekin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi öncelikle geçmiş olsun, hepimizin başı sağ olsun. Ee,
Ülkemizin başı sağ olsun inşallah.
Evet. Şimdi bu süreci ben yakinen gören insanlardan biriyim. İlk beş gün Hatay'daydım. Ee, ve en büyük eksiğin e, işte hijyen malzemeleri, e, tuvalet, duş, e, bu süreçte yaşanan e, suya ulaşıma ilişkin problemlerle beraber bunlar olduğunu gördük. Yardımlar devam ediyor. Hala daha e, işte gıdadan tutalım, e, yiyecek e, anlamındaki e, ihtiyaçlardan tutalım, e, giyim vesaire. Bunlar e, oralarda depolanabilir ve hızlı ulaştırılabilir yardımlar ama hijyen, temizlik malzemeleri, seyyar tuvalet, banyolar bunlar e, daha sonradan ikmal edilen e, ihtiyaçlar oldu. Hatta salgın hastalık risklerinden de bahsediyorduk. Siz de bu anlamda imalatın hızlandığını, e, bu tarz desteklerin çoğaldığını ifade ediyorsunuz. Nasıl bir görünüm var? Siz neler yaptınız? İvedik O S B neler yaptı mesela bu anlamda?
Evet. Depremin yaşandığı ilk andan itibaren İvedik O S B yönetimi ve bölge sanayicilerimiz Yeni Mahalle Kaymakamlığı'nın e, doğrultusunda Afet Koordinasyonu ve e, Sanayi Bakanlığımızın koordinasyonu kapsamında dahilinde e, bölgemizden çok sayıda e, tırın bölgeye intikal ettirilmesi hususunda ekiplerimiz hızlı bir gayret içerisine girdiler ve çalışmalarını sürdürdüler ve sürdürmeye de devam etmekteler. Tabii e, bizim KOBİ'lerimiz ihtiyaç ve talep değişikliklerine veya çeşitliliklerine e, kolay uyum sağladığından, kolay geçiş yaptığından, üretimdeki çeşitliliklere e, adaptasyonu kolay olduğundan dolayı hemen bölgemizden, afet bölgesinden istenilen e, hizmetlerin neler ola, olabileceği hususunda e, hazır halde beklerken biz e, bu aşamada e, ürün çeşitliliği hususunda ve değişiklikleri hususunda da bölge KOBİ'leri bir e, çalışma içerisine girdi. Adam dün konteyner e, imalatı yapar, yaparken hemen bunu çeşitlendirerek bu kez tuvalet ve banyo e, gibi e, efendim ihtiyaçlara dönüş yaptılar. Kimi e, tente imalatı yaparken e, bu binaların önlerine, ticaret merkezlerinin önlerine böyle gölgelik yaparken bu kez bunları bıraktılar, çadır yapmaya başladılar. Yine e, bir bölgemizde e, bir firma e, aynı zamanda kendisi otomobil e, imala, kumaş imalatı yaparken bu kere e, uyku tulumları yapmaya başladı. KOBİ'lerin böyle hızlı dönüşü, elastikiyetinden dolayı bölge ihtiyaçlarına anında cevap vererek bu ihtiyaçları gidermek adına büyük bir gayretin içerisinde olduklarını gözlemledik. Ve bu çalışmalarında da hızlı bir şekilde devam etmekteler. Bölgemiz gün geçtikçe her gün sadece depremin olduğu gün değil, bugünlerde de aynı suratla, aynı şekilde ekiplerimiz yardım toplamaya ve yardımları bir yerde toplayıp afet bölgesine göndermeye hızlı bir şekilde devam etmekteler. KOBİ'lerin özelliklerinden bir tanesi biraz önce bahsettiğim gibi böyle elastikiyetli ve kolay uyum sağlaması açısından deprem bölgesinde neye ihtiyaç varsa ona hemen dönüşüm sağlaması ve o ihtiyacı gidermesi adına büyük bir gayretin ve çalışmanın içerisinde olduğunu ifade etmek isteriz. Biz hem bu sahada hem istihdam sahasında hem insanlarımızı bölgeden Ankara'ya ve bölgemize intikal edenlere ev bulma, konuk, onları ağırlamakta İvedik Organize Sanayi Bölgesi olarak biz hazır olduğumuzu da ayrıca ifade etmek istiyoruz. Buraya gelip işini kaybedenlerin, iş bulmak isteyenlerin adresi İvedik Organize Sanayi Bölgesi de olabilir. Kapımız açık. Gelenleri her zaman misafir etmeye hazır olduğumuzu da ayrıca ifade etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz e, Türk milleti adına sizlere yardımlarınızı.
Biz teşekkür ederiz. Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu e, tabii konut yapılanmasıyla birlikte devletimizin bir şeyi unutmamasını istiyorum. Bir ekosistemin e, yaratılması, e, kurulması. Bu da nedir? Bugün üniversitelerimizin de tahmin ediyorum her ilde bir üniversite vardı. Bu üniversitelerin de yıkıldığını biliyoruz. Yeni yapılanmada bir ekosistemin olmasını, yani bu ekosistem içerisinde üniversitelerimizle birlikte teknoparkların, KOBİ'lerin, Ar-Ge merkezlerinin, sosyal tesislerin de bulunabileceği bir alan seçilerek o bölgenin kalkınmasında çok etkili olacaktır. Bugün e, Almanya'da, Doğu Almanya'da Adlershof denen üniversite ve etrafındaki teknoparklar, sanayi bölgeleri, Ar-Ge merkezleri, sosyal tesislerin olmasıyla birlikte Doğu Almanya'nın kalkınmasında etkileri büyük olmuştur. Bölgelerimizin kalkınması ve illerimizin kalkınması hususunda sadece bir üniversiteyi kurmak yeterli değildir. Bu bölgelerin geleceğini de düşünerek söylediğim gibi bu ekosistemi kurmak gerekmektedir. Hem sanayi bölgelerinin olması, hem teknoparkların olması, Ar-Ge merkezlerinin, üniversitelerin, mesleki eğitim okullarının olması çok önem arz etmektedir. Devletimiz bu projesinde, bu planı içerisinde bunları da göz ardı etmemesini ben bu kanalımız vasıtasıyla kendilerine ulaştırmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Gültekin bizimle birlikteydi. Bir taraftan desteklerden, ihtiyaçlardan bahsettik ve yapılan çalışmalardan.